Hepinize merhaba arkadaşlar. S C A Game kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Metin iki T R Türkiye videosuyla karşınızdayım dostlarım. Bu arkadaşımın zırhına yeşil efsun atacağız arkadaşlar. üç tane bu çarda, üç tane de yan karakterde var. Teker teker atıp göstereceğim kendisine. Şu an bin beş yüz H P falan filan gibi bir şey var. Birinciyi attım abi. Gösteriyorum kendisine. Birinci bu abi. Birinci bu. Şöyle hemen ikinciyi sallıyorum. Hop ikinciyi salladım. Hop ikinci bu. İkinci bu. Bir şey yok. Yine devam diyecektir yani. Atıyorum üçüncüyü. Hop üçüncüyü de salladım. Üçüncü de böyle bir şey. Üç tane Efsun attık şu anda. Gördüğünüz gibi. Bunu verelim. Diğer çara otuz M alalım. Şimdi diğer otuz M'yi direkt önden aldım. Sağ olsun güvendi verdi arkadaşımız. Zırhını alalım. Tekrardan Efsunlarımızı atalım. Şöyle fısıltıyı da açayım şuraya koyayım. Hop neredeymiş zırhımız? Aha da buradaymış. Birinciyi sallıyorum. Hop birinciden on beş ateş falan filan geldi. Şöyle birinci bu. Şöyle bir şey geldi. Devam edecek büyük ihtimal. Tamam devam. Hop ikinciyi patlattım beyler. Maalesef ikinci. İkinci de böyle bir şey geldi. İnşallah sonuncu da güzel bir şey getiririz. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Hoppala. on beş şimşek on ateş. Ya ne istiyordu bilmiyorum ama keşke güzel bir şey gelseydi ya. Bu da son kankam. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Hayırlısı. Şimdi geçen videoda bir türlü geçirememiştik abi şu e, Grena'yı. Umarım bu videoda halledeceğiz. Bakalım bir tane antika Grena aldım otuz iki buçuk M'den sattığımız paradan. Hemen şöyle Grena kısmına gelelim. Antika Grena'mız hala duruyor abi. Bu arada video dışında ben bir tane daha denedim. O da geçmemişti yani. Haydi bakalım oğlum. Neden böyle bir şey yapıyor acaba? Allah Allah. Pazarımızdaki üç fon yetmiş bir M'i de hemen şöyle hop satıyorum arkadaşlar. Ne satması? <laughs> Aktarıyorum arkadaşlar. Vızırcıdan. Bu arada üç fona şeyi sattım. Bineğimizi sattım. Onu söylemiş olayım. üç fon yüzden paramız oldu bu arada şu anda. Ee, şey bineğimizi, yirmi canavarlı bineğimizi. Bununla takılacağım abi. Eğer belki ileride money'i kendim yansıtırım. Bir tane üç fona falan bulursam aynı paraya. Zarar etmeden tekrardan money yansıtarak yapmaya çalışacağım. Çünkü çok da işime yaramıyor o şekilde. Binini sevmiyorum yani. Direkt binip onunla kesmek istiyorum. O yüzden money yapacağım. Bir tane daha Grena aldım arkadaşlar. Ejderha taşı arındırma. Hadi bizim oraya dönelim. <clears throat> Hemen şu tarafa doğru. Ya şey olmasaydı, şey gitmiş olmasaydı yani. Şu bunların buraya geçme olayı var ya. Geçmiyor artık. O olmasaydı büyük ihtimal full geçirirdik ama hop evet geçirdik. Artık Mitsi'ye deneyebiliriz abi. Geçsin. S P M P gelsin yeter ya. Ya en azından geçsin. Geçmesi lazım. Geçmeli. Hadi Likan'a takacağız bunu dostum benim. Hadi oğlum benim. Yaparsın be. Yaparsın. Yani şunun ikisinin birleşimi gelse bile olur ama yüzde S P'de olsun ya. Hayırlısı. Geçsin de dur dur dur. Geçsin. Geç oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oh be. Aa, hiç fena değil. Hiç S P yok ama yenilemesi, absorbesi falan var. Bunu art dört yapıp takacağız arkadaşlar. Ee, sürgüne çıkacağı için bizim Likan. Hemen hatta buna bir dört tane ticaret olmayan e, fasulyem var benim. Umarım hepsi takır takır geçer. Seviye. Sen niye oradasın ya? Hemen hop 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 artı bir. Hop artı iki. Hop artı üç. Hadi oğlum. Hadi tekte olur musun? Artı iki. Olmadı bu hiç. Pazar şarında şu an ejderha alevi gitti ve kal kask pardon kalkan gitti. bir won yetmiş beş var. Şu an beş won'dan birazcık fazla paramız var arkadaşlar. beş tane korunu kastım sadece bu sorun. Bir tane yakut çaktı. Acaba diyorum ki demiyorum. Demiyorum, sadece çıkanları basmaya devam ediyorum. Başka şurada bir şey var. Evet orada bir şey yokmuş. Başka da bir şey yok. Ha bir tane de şey düştü bu arada. Yeşil ejderha fasulyesi.
Tanesini yedi yüz elli K'dan aldım zırhların. Hadi gelin bir tane artı dört hız taşı deneyelim. Umarım tekte geçiririz. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım. Hop hop. Bu arada neden bu haldeyim? Uyku düzenim alt üst oldu. Sabahın dört buçuğunda beşinde falan uyandım. O zamandan beri uyanığım. Hava donuyor. Haydi bakalım oğlum. Kırdık ya. Deneyek deneyek. Deneyek. Bir tane daha patlatıyorum. Bu sefer sekiz M'den alıyoruz. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım yaparsın sen bunu. He, yer değiştirince basamadı bak. Yer değiştirince basamadı. Mesela bu da bir açık. Açık değildi yani. Düzeltilmesi lazım. Hop. Yine yaktık ya. Son bir kez daha deneyeceğiz. Bu arada kulaklığı da kulaklarımı sıcak tutsun diye takıyorum biliyor musunuz? Başka bir sebepten dolayı bir şey dinlediğimden izlediğimden değil abi. Hava harbiden çok soğuk ya. Şöyle ıstaşı sekiz sekiz yüze kadar çıktık. Hadi umarım bu geçer. Taş temizlemeyi de çıkartırız her türlü. Bir yerden hop. Üçünü de yaktık be. Şuna bak. Çok kötü oldu. Yapar mıyız beyler? Yaparsak direkt takacağım bu arada. Normalde kendim düşüreyim diyordum ama baktım yirmi beş M'den koymuş. Zaten şu an piyasası yirmi beş M'nin altında değil. İki tane var ve kendisi artı iki. Zaten direkt açıkmış burayı. Herhalde girmişim oraya. Hemen şöyle simyacı, ejderha taşı arındırma. Şunu bir kapatayım. P M açık kalmış. Şöyle seviye. Haydi bakayım oğlum. Haydi bismillah. Artı üç oldu. Artı dört olsun. Sevindir lan bizi. Hadi lan. Tüh lan sana. Tüh sana. Arkadaş yanlış koymuş galiba. İki tane otuz beş koymuş, bir tane yirmi beş koymuş. Ben mi yanlış görüyorum? Hepsi aynı mı? Aynı. Allah. yirmi beş emizden yeşil efsun parası. Yeşil ejderha parası. Parası. Kankam yani kusura bakma on altına koymuşsun ama yani kimse de almamış bu saate kadar. Yine koyduğunu da düşünmüyorum yani. Hayırlı uğurlu olsun bize. Harbiden. otuz beşi koyup nasıl yirmi beşe koymuş ya? Değişik. üç nerede? iki orada. Koymuş olabilir. İnsanlık hali. Şimdi siz kesin gereksiz göreceksiniz ama arkadaşlar şurada güzel kaos taşı bir bona var. Bundan bir tane alacağım abi. Bir tane dursun.
Şöyle kasamızda dursun şurada bir yerde. Biliyorsunuz ki aura basarken bundan ve özel boya istiyor. Şöyle arındırma, mücevher, aura giysisi. yüzde yirmi geçme şansı var. Özel boya. Gördüğünüz gibi iki enerji parçası zaten kolay aura giysisi için. Özel boya. Özel boya şu an yedi won'dan var pazarda en ucuz. Baktım ticaret camından abimdeki.
Hi, people. Me, Chris London, is called.
E, yedi won'dan tabii ki de alamam. Almam da. Şöyle bir dört beş won'dan bulabilirsek zamanı gelince şu an bu burada duracak.
I was really honoured to find out that Chris uh, is an absolute wonder to watch.
Bir tane aura giysisi giyip e, deneyip belki geçiririz. Şu an güzel bir de şeyimiz var.
There's no surprise as to why he's, you know, he's a huge track already.
yirmi şeytan sekiz güçlü bir tane şahin kalkanımız var.
I just say jump to the opportunity.
Onunla birlikte e, sürgüne çıkartacağım ya hani şeyi.
Uh, the track is very personal as it's about being stuck in the same old life and being too afraid to take risks to accomplish more.
O yüzden güzel olabilir. Hatta bunu da alalım hadi. Çok da pahalı değilmiş. Won yok değil mi lan bunun yanında? Yok değil mi? Yok yok. Heh.
I think this really resonated with me, Chris, synergy and I hope this song connects with and inspires you guys to the same step that he did.
Şu an sadece özel boya ihtiyacımız var arkadaşlar. doksan üç level Sura'nın yan çarlarından bir tanesinde arkadaşlar yirmi altı tane ama ben yirmi beş diyorum. Şeytan boynuzu zırh olan bir çar var. İçerisine ben şimdi iki bin tane enerji parçası aldım. iki bin tane enerji parçasına bakalım ne kadar basabileceğiz bilmiyorum ama gerekirse yine alırız arkadaşlar. Bunlar artı bire direkt geçiyormuş zaten. Artı bire patır patır atalım bunları. Ben artı iki, artı üç, artı dört değil artı beş ve artı altıya acaba lonca demircisinde geçer mi onu merak ediyorum. Çünkü normal şartlarda kutsamayla falan geçirmek çok zor oluyordu. Ama lonca, demir, lonca demircisi biliyorsunuz ki şey gibi. Nasıl diyeyim sizlere? Parşömen gibi, ejderha parşömeni gibi. O yüzden lonca demircisinde biraz şansımız var. Gene şöyle hızlı hızlı basalım bunları. Tamam, sonuncuyu da basıyorum. Ha, bu artı, artı birmiş zaten beyler. Artı ikiye basalım. Artı ikiye geçti. Geçer mi? Geçti. Bu arada hızlı hızlı basmak için şöyle üstüne getireyim de bunu. Hop, bir tanesi yandı. Hop, bir tane daha geçti. Hop, bir tane daha yandı. Efsunluymuş bu arada, üst üste gelmedi. Geçti. Ya artı ikide bile yaktık yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O yüzden zor olacak. Şöyle artı altıya getirirsem yeter. Belki artı yediye denerim. Bilmiyorum. <laughs> Artı altıya kadar gelir mi onu bile bilmiyorum. Şöyle hızlı hızlı basalım. Bunlar burada çürümesin diye böyle bir şey yapmayalım. Bakın para bitti bile. Çok para yiyor. Aşırı para yiyor. Gelin en iyisi biz bunları setli setli deneyelim. deneyelim. Şöyle beş taneyle başlayalım mesela. beş taneyle bir uğraşalım ilk önce. Ardından bir başka beş taneyle. Sonra bir başka beş taneyle. Şu an yedi yüz elli k istiyor abi atarken. yedi yüz elli k nedir hocam? Çok fazla istemiyor musun? üç tane geçti beş taneden. Bakayım artı dört oldu. Hop yandı. Hop yandı. Tamam, bu artı dört burada olsun. Artı dört olanları buraya getiririz. Ardından devam ederiz. Şu üç taneyle uğraşalım bakalım. Hop güzel, artı üç oldu o da. Bir artı üç daha. Bakayım artı dört olmadı.
Hey, this is Diamond Eyes here, and you're now about to listen to my new record.
Artı dört olmadı. Artı dört olmadı galiba. İçimizden geçecek bu biraz bizim.
Everything is irregular about everything is So guys, be strong, be brave, be blessed.
Şuralara artı ikiye basmamıştık tabi. Artı ikiye basmaya çalışalım buraları. Bu arada az enerji parçası istiyor ama işte geçmiyor abi. Enerji parçalarımız şu an hala vardı değil mi? Neredeyse bin tanesini çürütmüşüz. Artı üç yandı. Hop bir tane daha uçtu.
Diamond Eyes.
Bir tane daha patladı. E hocam siz artı üçe patlıyorsunuz. Bu nedir ya? Abi bir tane daha artı üç oldu beyler. Ama artı dört olması lazım. Olur musun lan? Bu iş zor. Bu iş, bu iş bayağı zor beyler. Bu iş bayağı zor. Para da bitti bakın. Hop altı yüz yirmi beş. Hop yok. Evet şu an buranın hepsi artı iki. Bakalım artı üçe geçecekler mi? Evet birincisi yandı. İkincisi geçti. Yandı. Geçti. Yandı. Yandı. Geçti. Yine yandı. Yine yandı. Acaba bizim artı dördün yanına bir eş bulabilecek miyiz diyecektim ki bulduk. Hop yandı.
Hop. Aha. Beyler üç tane artı dört çıkarttık. <laughs> Evet, yanlış görmüyorsa gözlerim üç tane artı dört çıkarttık. Hadi bakalım artı beş olurlar mı? Birincisini yaktık. İkincisini yaktık. Oğlum bari sen geç lan. He? Bari sen geç lan. Hadi lan. Gene şunu arka arkaya atalım abi. Bildiğiniz yok. Bu zırh yani geçmeyen bir zırh. Onu anladık. Ben düşünüyordum herhalde dedim artı ikiye basarken de. Herhalde dedim bir tane falan basarız yani artı beş artı altı düşünmedim ama beşe basarız diye düşünmüşüm açıkçası. Gelin şu on bir tane sandığı da açalım. Belki içerisinden güzel bir şeyler çıkar. Işınlanma yüzüğü, deste, tecrübe, tecrübe, evet, evet. Hmm, bir tane daha çıktı sandım ha. Ama ondan çıktı. Çok güzel. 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 Hiç fena değil. Hiç fena değil. Ne veriyorsun bize? İşlenmemiş işim. Ender Yakut mu verdin sen bana? Sen bana biraz önce Ender Yakut mu verdin kardeşim? Teşekkür ederim. Ama onu geçirirsen daha güzel olur. Koş. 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 Al diyor kardeşim. Al iki buçuk wonunu, sen git dersine çalış diyor. Eyvallah kardeşim. Bugün farm falan yapmıyorum. Gidiyorum dersime çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum sana. Vallahi adamın dibisin ama şöyle bir şey var. Bir tanesi kalsın ki beni tekrardan mutlu etsin ileriki dönemlerde. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Bak şimdi olmadı bu. Ama üzüyorsun beni. Ama beni üzüyorsun. Bak ben üzülüyorum böyle olunca. Sen Allah. Neyse boşver. Dönerken gördüm bunu. Yoldan gelirken gördüm yani. Dedim ki alayım. Sıkıntı yok. Pazara kurdum zaten bayağı bir şey. İnşallah para gelecek. Sıkıntı yok. Çok güzel. Hadi hocam. Çok güzel. Hadi. Hadi. Biraz öncekileri kendim kasmıştım ama bunları satın aldık şimdi. Yontulmuş on x. Kankam niye yontulmuş veriyorsun ya? Neyse bu geçsin. Bir de bu geçsin. Amorti ol, şey olsun. Amorti olsun. Ha ha. Amorti hatta biraz geçeriz belki. Yok anca anca anca. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım. Aşırı şanssızım lan bugünlerde. Niye böyle acaba ya? Ben en iyisi siktir olup gideyim dersime çalışayım. Aynen. Beyler bundan ne çıkıyor ya? Bundan bir şey çıkıyor mu? Allah Allah merak ettim. Fısıltı dedi arkadaş. Durun merak ettim. Bu sandığı bu oyuna koyanın ben ta gelmişini geçmişini. Şimdi bir arkadaşımız oyunu bırakıyormuş. Taş sanatı varmış. Sağ olsun dört efsun yaptı hatta bizim zırhı. Şöyle hız taşı alacağım arkadaşlar. Deneyeceğim. Geçmezse eğer yani her türlü geçse de geçmese mi geçse de geçmese de temizleyecek bizim zırhımızı. Geçti. Vallahi billahi geçti. Hız taşını ayarladık. Arkadaşımız şurada Emre Bey. Hemen vereyim. Hop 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Hop şöyle vereyim. dört efsun yaptı. Ben bunu birazdan beş efsun da yapacağım. Şimdi taşlarını temizleyecek. Tekrar taş alacağım. Bir won vardı. Bir won'u şey yaptım. Şaman'da hala seksen beş M gibi güzel bir para var. Şimdi buna tekrardan taş atmaya devam edelim. on iki M'den bir korunma taşı buldum şimdi. Hemen deneyelim. Umarım tek de geçiririz. Çünkü korunma taşları gerçekten çok pahalı. Patlatıyorum bir tane. Kırdık. Bir tane daha alacağız mecbur. Onu hemen alalım gelin. Şöyle geliştirmeler menüsünden. Hemen zihin taşları. Şuraya on iki M yazsam.
Zaten artı üç falan taş göstermez diye düşünüyorum bizlere. Direkt turmaline uçtu bu arada. on ikideyiz hala. Öldürücü. Kavrama var. Kavramayı da on dörde mi koymazsın? Ha, korumalar on beş M'miş. Sağ olsun arkadaşımız baya baya koymuş. Bizi iyi yiyecek yani oradan. Bakayım yine yaktık. Yine bunu atmak lazım. Herhalde arkadaşlar üç tane falan kaldı diye düşünüyorum. Şimdi envanterde bir tane artı dört taş buldum. Bunu abim düşürmüş büyük ihtimal. Hemen şunu da şuraya alırım. Şu ikisini arka arkaya deneyeceğim abi. Pat. Pat. İkisi de yandı abi. Bayağı şanssızız. <laughs> Allah'tan hız taşını geçirdik diyeceğim ama arkadaşlar bir veya iki tane kaldı. Bayağı kötü gidiyoruz. elli dokuz M paramız kaldı. Sonumuz hayrola. Bir koruma taşı daha deniyorum. on beş M daha girdi. kırk dört M paramız var. Vallahi billahi geçti. Çok güzel, çok güzel. Gelin bir tane savunma atalım. Umarım savunma da direkt geçer. Savunma yazmaya gerek var mı? iki M'den falan vurur muyuz ya? Şöyle iki M yazsam savunma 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 abonoz var. Abonoz da ucuzmuş ha. Fena değil yani. üç dört M'e koyuyorlardı. Evet, savunmayı da galiba pahalıya koymaya başlamışlar. Diyecektim ki iki buçuk M'den buldum. Bakalım deneyelim ne olacak. Hop hop. Kırıldı ya. Vallahi böyle oldu kanka. Demek isterdim ama. Bu arada savunma taşları bir nokta dört M ucuzdan varmış yani. Bir tane daha doğrusu. Bu da sonuncu taşımız arkadaşlar. Buna gelin bir totem yapalım. Nasıl bir totem yapalım? Totem yapılmıyor ki artık abi. Onu engelledikten sonra totem yapılmıyor. Aha da böyle yanıyor maalesef. O da sonunda arkadaşlar. Maalesef sonucu böyle kaldı. Olsun arkadaş dört efsun yaptı. Bunu beşleyeceğim abi. İnşallah beşleyeceğiz. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bu kardeşimize de ettiği yardımlardan dolayı harbiden selamımı çakıyorum. Neredeyse full taş yaptık. Ve beş efsun yapmak üzereyim şu an. Kendisine e, teşekkür ediyorum. Selamımı yolluyorum Emre kardeşime. Şöyle neredeymiş? Galiba depoda. Depoya gidelim. on altı tane e, ticaret olmayan, bir tane ticareti olan. Ticareti olan kalsın. Belki on M'den okuturuz. İhtiyacımız olur bir ara. bir, iki, iki. İkinci de geçti be. Helal olur, helal olsun yani. Helal hoş olsun diyecektim. Ne alakaysa. Evet, gördüğünüz gibi beş efsun yaptık arkadaşlar. Likanımıza vereceğiz. İnşallah taş sanatı çıkarttığımız zaman da bunu full artı full taş yapacağız. İşimize gücümüze bakacağız abi. Son olarak tanesi yirmi M'den. Piyasası düşmüş yani yirmi ikiye yirmi beşe de var ama yirmi M'den bir arkadaş koymuş bayağı bir. Artı dörde basmaya çalışıyoruz artık. En son artı ikide kalmıştı. Pat pat. Artı bir olma be. Sıçtı batırdı vallahi. Alacağım, iki tane daha alacağım çünkü ucuz. İki tane aldım beyler. Son iki tane. Bundan sonrası daha yok. Artı dört olması lazım. Çok para harcadı bu. Artı dörde geçme olayında. Basıyorum. Artı üç. Hadi be oğlum. Hadi işte ol. Sevindir lan bizi. Oldu lan. İyi. Hadi bunu likana basak beyler. Takalım beyler. altı şimşek veriyor. Ee, gayet iyi. altı da şimşek gücü veriyor. sekiz yüz yirmi beş D H P veriyor. S P yenilemesi, S P absorbesi falan filan da var. Bu bayağı işimize yarayacak. Şeytan şeyinde. Şeytan şeyi ne lan? Sürgün mağarasında.
Takın diyorum, ikisine de takmıyorlar. Ben takıyorum arkadaşlar. İlk simyamızı Lycan'ımıza takıyoruz. Mitsi Ejderha Grenası bu sürgüne çıktığımızda dediğim gibi çok işimize yarayacak. Şimşeklerimizi yavaş yavaş yavaş, yavaş diziyoruz. Takıyorum lan, doğru değil mi? Art dört. Heh. İşimize yarayacak bir şey arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk Mitsi simyamızı Lycan'ımıza taktık. Korların tamamını bile kasmadım. üç tane kasmıştım. Açtım. İkisinden yakut çıktı. Diğerinden ne çıkmış? Diğer, diğerinden de Grena çıkmış. Grena'dan bir şey gelmiyor ama. Durun, yakut vereceğiz sadece. Bakarsınız belki bir tane antika çıkartabiliriz. Geçti. Tamam, boşver. Evet, gördüğünüz üzere yeni açılan P V P sunucu mu diyeyim artık, ne diyeyim sizlere. Savaşların döneceği sunucu Adrianopel açılmış arkadaşlar. yüzde yüz drop şanslarıyla birlikte, yani slot kesiyorsunuz, içinden kesin bir şey atıyor gibi bir şey. Eldiven falan olmamasına rağmen. Tabii şu an bir şey atmadı. Neyse, ayrıca Nesne Market'e şöyle bir şey getirmişler. dokuz E P alınabiliyor veya büyük ihtimal bir tane alınıyordur. doksan dokuz tane şeye de alınıyor. Şu an alıyorum. Ha, alabiliyorum. Kritik derece falan çıktı. Başka alabiliyor muyum? Yeni ürünler desem? Yok. Evet, iki tane alabiliyormuşuz. Bir şeyler çıktı. Eşya deposuna mı gidiyor? Bilmiyorum. Belki direkt şuraya geliyordur. Gelin bir bakalım. Hop. Şifreyi yanlış girdin dedi. He, yeni sunucuya girdiğimiz için büyük ihtimal öyle bir şey. Altıgen şeyi de var. Şunlardan ne çıkıyor bilmiyorum. dokuz E P alınıyor. İçerisinden otuz günlük falan kostümler çıkıyormuş galiba. Gelin bir bakalım. Açıklama değil. Şurada görünüyor büyük ihtimal. otuz günlük şeyler. otuz günlük işte pet falan var. Tecrübe yüzükleri artı iki yüzlük. Doni. Ee, ızgara yabi yengeci iki yüz eksperen bildiğiniz. Çok güzel şeyler çıkıyor. Muffin falan çıkıyor eksperen. Bundan belki biraz açarız. Bu serverda belki takılabilirim. Emin değilim. Daha karar vermedim ama gerçekten çok fazla kişi var. Hileler her tarafı sarmış. Şu anda gördüğüm kadarıyla tabii. Bir eldiven falan çeksek, bir şeyler yapsak. Bu arada alt, direkt düşüyor altıgen. İkinci düştü. üç beş slot kestim. Bayağı iyi. Dediğim gibi belki geçirme var mı şu an bilmiyorum. Tabii bunları siz söyleyeceksiniz. Diğer videoda büyük ihtimal geçmiş oluruz. Tabii Türkiye'de devam edeceğim bir yandan. E, bu videonun yorumlarında artık söylerseniz e, nasıl bir şeyler elde edebiliyoruz? Burada yaptığımız itemleri bu kapandıktan sonra, bu server kapandıktan sonra kendi serverımıza geçirebileceğiz mi? Bunun hakkında bilgim yok. Artık onları siz söyleyeceksiniz. Bu arada altıgen düşmüş almamışlar. A, aldı. Adam aldı. Tamam. Tam yetmiş beş ejderha markası kaldı ve ejderha markasına yetmiş beş tane sırlar yüzü alınıyormuş beyler. Bir işime yaramayacak ama nasıl bir şey çok merak ettim gerçekten. Bu arada sınavlarımın...
Hi, I'm Lloyd, me, Chris and I'm
Abi yine yanlış girdim ya. Sınavlar başlayacağı için şu an app çekmeyi falan düşünmüyorum. Yine belki yandan bırakırım. Çar kasılır kendi kendine.
I was really honoured to check out the Chris Action An absolute wonderful and there was there was no surprises to me there was some tracks already.
Belki e, E T P çarı yaparım. E T P kasarım bir hafta boyunca falan. Sınavlardan sonra belki tam olarak başlayabiliriz. Emin değilim ama şu anda bir app çekmeyi düşünmüyorum.
So I would say jump
Bir şey yapmayı düşünmüyorum ama bir dört yüz elli falan çeksek herhalde çok rahat şekilde bir şey yap.
The track is very touching as it's about being stuck in a loop, living the same old life and being too afraid to take risks.
Abi. Ha, bu adam hile değil galiba ya. Hile yok mu lan?
I think this really resonated with me and Chris and went to the server writing this track.
Allah Allah. Hile var mı yok mu tam anlayamadım ya tam. Aynen.
This song clicks with guys and causes the same serendipity.
Durun girelim. Herhalde sıfır dedim şifremiz. Heh. Heh, bunlar da şeyden çıktı. Birer tane mi çıkmış? Sırlar yüzüğü. Bunun süresi direkt gidiyor mu? Gidiyordur. yedi buçuk günlükmüş yani ya. Takılıyor. E, şey exp alınmıyor. İyi. Bu da dursun. İşimize <laughs> yarayacak mı bilmiyorum ama hayırlısı. Bu arada şu giydiğimiz yüzde seksenliği giyince çıkaramıyormuşuz beyler. Bak çıkmıyor. Maalesef. O yüzden bunu güzel bir yere bırakacağım ben. Kendisi o tarafta kasılsın abi. Bu arada üç beş slot kestim. beş level oldu. Dediği gibi harbiden bu droplar gerçek arkadaşlar. Zaten şurada görünüyor yüz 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 diye. Bu server oynaması zevkli olabilir. Türkiye'de de şu an Süper Taş eventi var. Fakat Süper Taş görmedim. Böyle yan yana ikili metin var. C atıyorum. Hep ikili metin var burada arkadaşlar. Bunlar ne zamandan kalma bilmiyorum ama Süper Taş sanki beşli metin diye biliyordum ben. Yani pek bir bilgim yok. Hatta dün de vardı bazı yerlerde böyle ikili metin. C H atıyorsun, ikili ikili kesiyordun. Pek, pek kesmedim ben ama hala demek ki var. Süper Taş'ta zor yazıyordu. Zor demek ne demek hiçbir fikrim yok. Bakacağız, göreceğiz. Biraz araştıracağım. Biraz gezeceğim arkadaşlar. Ee, bulabilirsek Süper Taş sizlere de göstereceğim. Bir şeyler yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Süper Taş buldum bir tane şu an. Şimdi yer yang olacak ama tek sıkıntı o, biliyor musunuz? Yer şu an yang olacak çünkü çarda hiçbir nesne market şeyi kalmadı. Şöyle şunları falan basayım abi. Bas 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 bas. Her şeyi bastım. Bunu da açtım zaten. Şunu da ananı satayım. Beyler sonumuz kötü olacak gibi görünüyor. <laughs> Hayırlısı. Durun biraz şöyle gideyim. Hatta isimleri kapatsam da güzel olur. Neyse sona doğru açayım ya. Bakalım içinden ne düşecek. Şöyle onluk da enerji basayım ya. Hop. Bu hasarımızı ne kadar arttırıyor acaba? Arttırdı mı bilmiyorum. Arttırıyor mu daha doğrusu. Bir anda öldüm abi. Bir anda öldüm. Demek ki event'e bu yüzden zor diyormuş arkadaşlar. Yani yanında zor yazdı.
Here, and you're now about to listen to my new record,
Süper Taş eventi parantez içinde zor on yazdılar ama hayırlısı.
a record about
Abi üçüncü eliniz yoksa farm yapmayın bakın.
who just
Böyle eventlerde farm yapmayın. Bildiğin Yang'dan kasıyor bilgisayar.
so guys,
Şu an Yang'dan bilgisayar kasıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir olaydır ya?
all the best, I'm and I.
<laughs> Allah'ım. Yok abi, akıl kârı değil. Şu an bu metni kesmek akıl kârı değil. Şunları alamıyorum bu arada ya. Abi çok sıkıntı. Aşırı sıkıntı. Neredesin oğlum? Heh, ver. Ver. Neyse az kaldı kesmeye ya. Bari keseyim de ondan sonra toplamaya çalışayım ben bunları. <laughs> Zaten neredeyse level atlayacağım abi. Şu an loncam da yok. O yüzden şu an farma yapmaya pek uygun değilim yani arkadaşlar. Ya şeyi takıp yapabilirim. O zaman da fazla bir şey düşmez zaten. En azından Kızıl Orman'da yapamam şu an ya. Yang düşürmem yokken. Yapması kolay ama yang düşürme yokken yapması biraz sıkıntı. O yüzden doyuma falan giderim büyük ihtimal şimdi. Kesilmek üzere. Herhalde ölmeyiz. Bakayım ölecek olursak şuna basarım. Evet kesiyor. Şu an taşlarımız kırılıyor arkadaşlar. Pıt pıt kırılıyor. Şöyle bir tane basayım mı? Kaç tane kırdık be? Bayağı kırdık arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik olayın içine.
Sıkıntı burası, sıkıntı. Zaten göremiyorum bir şey, ben burayı toplayayım. Bu arada eldiveni çıkarttım. Eldiveni çıkartınca sanki düşen yang sayısı da azaldı arkadaşlar. Yang da item drop gibi mi işliyor acaba? Şimdi burada maalesef bundan basmam lazım bir tane. Çünkü çok fazla vuruyorlar. Aşırı vuruyorlar. Bunları kesebiliyorum galiba ya. Durun durun durun. Ölüyorduk. Ölüyor, öl, öl, ölmedi. Tamam. Dediğim gibi fazla bir yang düşmüyor. Artık çok rahat şekilde isimleri açıkken kesebiliyorum. Ne düşmüş ne düşmemiş alabiliriz inşallah. Bakacağız. Bu arada tüm C'lerde çıkıyor. Bir yerde bulduğunuz zaman tüm C'lerde kesebilirsiniz abi bu metinleri. Baksana bir sürü var ya. İçinde bir sürü var abi. Ama bu eldiveni takmazsak arkadaşlar bu metin bize hiçbir şey atmaz. O yüzden eldivenimizi takmak zorundayız. Haydi bakalım. Ne atacak bize acaba bu metinden? Bu arada inşallah gelmez diyecektim. Geldi maalesef. Hasarımız düştü ama o eldiven şart abi. O eldivensiz buraya kadar gelmemizin hiçbir amacı olamaz yani. Hadi bakayım. Baya baya kırıldı. Baya kırıldı. Kırıl, hala kırılıyor. Ha, ha, sonuncu da kırıldı. Yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarşamba pazarı abi ama umarım güzel bir şeyler vardır. Bir sürü B K var be. Bir tane daha patlıyor olabilir arkadaşlar. Evet geliyor ya da biz patlayacağız. Hiç belli olmaz abi. Cana bakıyorum bak. Patladık. Korkanın çocuğu olmaz abi. Dalıyorum direkt. Direkt dalıyorum abi. Haydi bakalım. Hepsi girecek galiba ama. Bastım bir tane. Bastım. Bastım lan. Bir daha bastım. Bastım bak. Bastım. Bastım. Bir daha bastım valla. Valla basıyorum. Sürekli basıyorum. Bitiyor. Ha öldük. Kaç tane kal... Tamamdır. Bitiriyoruz bu işi. Zaten az bir şey kaldı galiba orada. Daha da canımız inmez diye düşünüyorum. Çünkü ölüyor metinler. Yine de bastım bir tane arkadaşlar. Ha az vuruyoruz ya şu an. Tamam ölmem değil mi? Ölmemem lazım. Tam tamam. Tüm metinlerimiz kırıldı arkadaşlar. Evet. Evet. Bayağı kalabalık buralar yine. Aha cesaretlerini valla. Yer full. Gereksiz B K'lar ve gereksiz unutkanlıklar beyler. Full. Bunu da beş tanesini açalım gelin. Yakut verdi mi? Bir tane mi verdi? Yakut. İnşallah yüzümüze gelir. Hiç gülmüyor günlerdir ama e, daha fazla keseceğim mi bilmiyorum ya. Çünkü ders çalışmam lazım. Belki biraz daha keserim. Bu arada son iki kestiğim C H bu şekilde beyler. Birileri dalıyor, kesemiyor, bırakıp gidiyor galiba. Allah'tan çarımız biraz güçlü, biz kesebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni açılan serverdayım. dört yüz elli hep aldım. Zaten buraya alacağım eldiven olsun, ee, üçüncü el olsun. Diğer tarafı da işleyecek aynı hesaba açtığım için. Büyük ihtimal öyle olması gerekiyor. Çünkü depo işlemiş abi. Umarım işler. Çünkü e, oraya devam edeceğim. Hatta oraya ağırlıklı oynayacağım. Çünkü çok fazla işimize yaramayacak galiba. Birkaç bir şey okudum bunun hakkında ama kuponu bozduruyorum. Gecikebilir falan filan. Geçiyorum abi. on dört level oldum bu arada gördüğünüz gibi. Neyse dört yüz elli bir epimiz var şu anda. Şundan da açmak istiyorum ama öncelikle hesap yükseltme zaten arkadaşlar. Hesabı yükseltiyor direkt. Ee, hesap yükseltmeye bir tane otuz günlük eldiven alacağım abi. Evet otuz günlük bir eldiven alıyorum abi. Aldım. otuz günlük bir üçüncü el alacağım arkadaşlar.
Hop aldım abi. Çok güzel. Tecrübeye ihtiyacım var mı? Bilmiyorum. kırk beş levelde kalıp P V P'de şey kasmak diye bir mantık geliştirdim şu an kafamda. Çünkü puan kasabiliyoruz çok rahat. kırk beş levelde kalıp puan kasabilirim. Altın para şansı falan filan almayacağım şu anda. Aslında e, buradaki çara şöyle bir şey yapabilirim. E, ne, nerede o? Şurada mıydı? Yok, burada değil arkadaşlar. Kostüm falan değil. E, paketler olabilir belki. Paketlerde mi? Biraz aşağıya ineyim. Paketlerde de yok. Tüm ürünler mi? Direkt tüm ürünler desem. Ha yok. Ha Meley. Meley. yüz doksan dokuzluk bir Meley sandığı var arkadaşlar. Bunun içinde bineği var Meley'in, magma ejderi. Ve on beş günlük bir peti var. yirmi canavar veriyor diye biliyorum. Abimde var çünkü. Bunu alabilirim şu anda. Alırsam güzel olabilir. Alayım mı sizce? Bence alayım. Buradan da güzel videolar çıkartabiliriz e, diye düşünüyorum. Alacağım arkadaşlar. Başka türlü binek alınmıyor çünkü diye biliyorum. Binekler ve petlerde binek göremedim. Değil mi? Pet var. Zaten pet de oradan gelecek. Binek de oradan gelecek. Bence bunu almak mantıklı. Neredeydi abi o? Tüm ürünlerden yüz doksan dokuz eplik kısma gidelim. Hop. Zaten bindikçe süresi gidiyor. Hatırlıyorsanız kendi yirmi canavarlı bineğime yansıtmıştım onu. Hemen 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 tekrardan bulmam lazım. Ha. yüz doksan dokuz E P. Bunları alıyorum arkadaşlar. Aldım mı? Evet, kaç epimiz kaldı? yüz on sekiz gibi bir epimiz falan kaldı. Burası sıfırdı değil mi en son? Heh. Sıfır yazdım. Evet geldi arkadaşlar. on beş günlük bakın iki bin E P. Bunlar işimize yaramaz galiba. Çünkü meleği falan yapamayacağızdır. Heh. Abi gördüğünüz gibi pek bir şey vermiyor. Hız falan veriyor. Ya hiç yoktan üstünde sallayabiliyoruz arkadaşlar ve yirmi canavar veren bir bineğimiz var artık. Çok rahat şekilde farm yapabiliriz. Burada amaç P V P'de puan kasmak olacak. Oradaki kastığımız puanlarla okuduğuma göre yanlış hatırlamıyorum, yanlış anlamadıysam kaplan parası biriktirip bu kaplan parasını diğer çarımızda da harcayabiliyoruz. Şu an bu arada diğer çarımda bir çıkış yapıp gireceğim. Acaba onu etki etti mi diye. O yan çar şu an açık şu anda. Ee, Türkiye'deki. Ee, başka şunlardan açmak istiyorum dediğim gibi tekrar yeni ürünler diyelim bu sefer. Bir yandan da onu sokayım ben. Şu an hangi çardayız? Bu çardayız. Şimdi dokuz E P bundan biraz açmak istiyorum ama onu açmadan önce acaba işimize yarayacak bir şeyler var mı? Onlara da bir bakmam lazım. Bakıp geleyim. Evet şu an bakıyorum. E, nesne düşürme yani yüzde iki yüz e, site, site eldiveni ve site e, üçüncü elimiz işte karakterimizi işlenmiş arkadaşlar. Kusura bakmayın bayağı da video çekmiyorum biliyor musunuz? Full e, sınavlara çalışmaktan. O yüzden e, affınıza sığınıyorum buradan. Şimdi bundan alacağım arkadaşlar. Alacak bir şey bulamadım. Bir tane patlatıyorum. Izgara Yebi. yüzde yüz exp. Bir tane daha patlatıyorum arkadaşlar. Yine ızgara Yebi verdi. Bir tane daha patlatıyorum arkadaşlar. beş tane saldırı tılsımı verdi. Çok güzel. Bir tane otuz günlük kostüm alabilirsek çok güzel olur. beş tane daha verdi. Saldırı vermesi gerçekten güzel. Tecrübe yüzüğü verdi otuz dakikalık. Daha çok fazla açamayacağız bu arada. Umarım, umarım verir. Hocam bir tane otuz günlük kostüm versem var ya gerçekten çok güzel olur. Ama büyük ihtimal bizim öyle bir şansımız yok. Pek görünmüyor şu anda. Tanrı zekası verdi. Bir tane verdi galiba bu arada. Delici isabeti de bir tane verdi. Son üç kere daha açabiliriz. Saldırı bir tane verdi.
İkincisi savunma verdi. Ve dostlarım sonuncusu da kritik isabet verdi. Demek ki içinden çıkartmak bayağı zor. Zaten bizim neyimiz abi? Bizim neyimize? Ee, ayrıca şöyle bir olay var. Hatta kendi serverlarımızda da var. Marka eşyalarına bir ucuzlama gelmiş beyler. Ee, baya baya yani bunu da markayla aldık <laughs> gördünüz biraz önce. elli markaya kaşmir paketi alabiliyoruz. İşte kutsama kağıdı üç yüz elli, protein lokması otuz, müzevi tavsiyesi üç yüze düşmüş abi. Baya baya bunların fiyatları da düşmüş. Şundan bir tane almam lazım. Görev var. Onu vererek ondan kurtulalım. Başka şu an almak istediğim bir şey yoksa elli tanesi dört yüz yirmi diyor. İşime yaramaz galiba. Şu an buradan bir şey almak istemiyorum. Anlayacağınız gibi bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sınav dönemindeyim. Bugün cuma, cumartesi, pazar full çalışacağım. Hiç Metin ikiye girmem büyük ihtimal ama bu çara belki bir şeyler yaparım yani. Emin değilim. Keşke otava, otava alsaydım. Keşke alsaydım. Tüh. Neyse, hayırlısı olsun. Hem Türkiye'den hem buradan devam edeceğim. Bakalım eğer burada gerçekten tam şu an bilmiyorum. Sizin yorumlarınıza bakmam lazım. Tam bilmiyorum dediğim gibi. Sizin yorumlarınızı da işin içine katarak nasıl şekilde ilerleyeceğime karar vereceğim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.